Evet arkadaşlar, bir videomuza daha hoş geldiniz. Ve bugün One In The Chamber oynuyoruz. Ben Sarp, o da Yamaç.
Mister. Ben de Yamaç. Aha. Ve
Kesin öleceğim var. Ne ara abi, bir dakika ya. Adamlar aimbot abi, yapmayın şöyle.
aha. Ve yapıştıramadı.
Şanslı diyecektim.
Sarp bir buluşalım diyorum ben. Aa sen busun lan, vurma bana.
Yukarıda adam var. Ay, ah.
Vur. Aa. Öküz vuramadı ki, vuramadı ki. Vur, öldürdüm. Öldüremedim. Geberttiler çünkü takım varmış.
Abi.
Lassa buldum seni, arkandayım, öldürme beni.
Sen değilsin. <laughs>
Ha o değilim, arkandayım ben şu an.
Abi yaya geçecek. <laughs> Abi fail. Failure, failure. Abi alıyor beni.
Vay.
Lan.
Abi o benim, o benim la. Aa o sen değil misin? O öldürdüm. Son anda.
Benim 2,5 canım kaldı.
Abi benim 3. Ama adam sen sandım abi, siyah falan görünce bir an.
Ben vuramadım adamı.
Vurduğumda aha ıskalamışım lan. Aha. Adamlar çok iyi vuruyorlar ya abi. Aimbot adamlar ya.
Abi ya aimbot olmakta bir şey yok. Çok oynarsan.
Aha.
Aha bak aimbot.
Vurdum vurdum vurdum. Gel lan buraya. Aha. Vurdum, öldürdüm. Aa ıskaladım. Gel lan buraya.
Yamaç kaç tokenin var senin?
107.
107. Benim kaç? Bilmiyorum.
Ne 107'si lan? Token ne bilmiyorum.
Psst.
Ben zamana bakıyormuşum.
Benim 72.
Böyle 107 token nereden geldi?
Aynen ne oluyor dedim. Benle aynı zamanda başladı oynamaya. What the... Abi. Abi bu ne ya, ballı.
Aha vurdu. Oo proyum. Ha token dediğin kaç? 40 kill mi? Aha 5. Kaç?
Kill sayısı değil, kill sayısı değil. Adam öldürünce çıkan.
Oo. I am the pro.
Abi.
Iskaladım. Kaç ölme hakkı kaldı?
2.
Benim de. Ve oğlum ne oluyor lan? O ne?
Adam dövüyorum. Abi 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 KS atacak, KS atacak. Şşt, hop hop hop. Abi yapma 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 abi. Yapma abi. Son can bıraktırma beni. Yapma abi. Bir canla ölümüne koşuyorum şu an. Hayır. Beynimden ok geçti.
Abi ya. Abi bir canım kaldı.
Öldüm. Aynen. Neyse abi zaten sonraki roundda 2 round çekeriz. Çok çabuk ölürsek 3 round çekeriz yani. Bu kadar basit.
Abi ben iyi gidiyorum aslında.
Ben berbat gidiyorum.
Bakalım aynen sonuncusu.
Abi ne sonuncusu? Oha, sonuncu mu oldum? Tamam, bir sonraki videoda yani ikinci partta bayağı coşturacağım.
Aimbotlara bak. Vuracak beni.
Şşt, hop oha fail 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 fail.
Ay takip ediyor beni, vuracak.
Abi yapma yapma ya, yapma.
Öldürmedi değil mi seni?
Öldüm. 76 tokenim var.
Abi.
Dur seni izliyorum.
Abi çıktım. Galiba ne oldu?
Tamam bitti. Tamam.
Çabuk tekrar.
Sonraki roundda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Devam ediyoruz bir videomuzda da. Bir böyle partla daha yani. Abi.
Hatta biz direkt başlayınca devam ettirelim.
Anne abi durdur şimdilik.
Aynen. Evet, devam ediyoruz.
2, 1. Oha! Arkacı pislik ya.
<laughs> Bendim o.
Niye beni öldürüyorsun?
<laughs> Çok canım çekti, ne yapayım?
Ok sayım bitiyor. Aha adam öldürdü.
Oksayım bitmez, can sayım biter.
Hop. Abi canıma bak ya.
Aa, içimde adam doğmuş. <gasps> Oo, aim bottu. Bu harbiden iyiydi yalnız. Videoda izlersin abi. Yaptım, harbiden iyiydi. O kim? Önüme çıkmayın, ok yersiniz. Abi nasıl vuramadım?
Ya ben öldürecektim o herifi.
O bir dakika. Aa,
Abi ya pislik ya. Abi çok az canım kaldı anında.
Oo. KS'nin bu kadar yalnız. Oo. Bir dakika bir dakika. Ben şu an bayağı iyiyim.
Öldürdüm. Aha adam.
Abi bunlar benden hızlı vuruyor. Nasıl oluyor ya? Aa, şşş, bir dakika bir dakika bir dakika.
Aynen abi nasıl oluyor lan? Benim anında bir canım kaldı. 2, 3.
Baksana ben kaçıncıyım.
Vay adam ikinci.
Oo, Yamaç Yamaç izle izle. Abi izlemen lazım.
Abi bir canım kaldı.
Abi baksana ben neler şovlar yapıyorum şu an. Ve daha 3 canım var.
Öldürdüm tamamdır.
Ben kıza dalıyorum. Şşş, hop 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 hop. Gel lan buraya. Uzak dur lan.
Tamamdır adam öldürdüm.
Abi ben ikinci sıradayım. Yine iyi bence.
Hayır bittim ben gittim. Seni izleyeceğim.
İzle. Tamam, benim daha 2 canım var. Oo, beni vuramaz ki, tamam. Ama bu beni alır teke tekte.
Gördüm seni.
Dedim. Aa, vuramıyorum. Lag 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 lag. Dedim alır.
Kaç canı kaldı?
Neyse abi, en azından dördüncü bitireceğim yani, son canım.
Eh buldu seni. Onu vuramazsın. Onu biraz yakınlaşsın öyle vurmaya çalış.
Ya bir sus.
Arkanda adam var.
Ah öldüm. Tamam, en azından kötü bitirmedim. Uy. Tamam abi, o zaman daha 10 dakikamız olmadı. Ben bir süremize bakayım. Eğer ya 10 dakikaya yaklaşıyorsa bitirelim burada. Yaklaşmıyorsa da bir üçüncüyü çekelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Neredesin sen? Merhaba arkadaşlar ben de buradayım.
Aa. Şu adamı <gasps> Oğlum yapma bunu. Yapma bunu. Yapma bunu. Aimbot, aimbot. Aimbot. Abi, abi, abi izlemeyin bunu. İzlemeyin.
Görmediniz, yok öyle bir sahne.
Oh yeah. Adam öldürdüm.
Ben adam dövüyorum. Şşt, gel buraya. Oo, bu adam öldürmüş ha. Tamam. Öldürdüm.
Abi ben proyum yalnız. Kaçıncı olduğuma bak.
Kaç canın kaldı?
5.
Oh, dayak yedim. Benim de 5. Oh!
Öldürdüm adamı. Adamı öldürdüm. Adam aldım.
Bendim o.
Aa.
Canlanır canlanmaz beni aldı ayı.
Pardon abi. Fark etmediler seni.
Öldüreceğim seni. Uzak dur benden.
Abi
Abi
arkandayım, arkandayım. Öldürdü abi.
ben kötü gidiyorum.
Aldım. Oha. Birbirimizi aldık. Birbirimizi aldık adamla.
Ben kötü gidiyorum. 3 canım kaldı.
Hoppa. Adam aldı.
Ben kötü gidiyorum ya.
Benim hala 5 canım var. Oha nasıl?
Benim 3 canım kaldı.
Ve üçüncüyüm. O adam 15. ama.
Abi ben baya kötüyüm bu tur. Abi ya kase at.
Abi nasıl alıyorlar ya?
Ya kase atmayın geri zekalılar ya. Abi ya ben sıkacağım, adam benden bir saniye önce vuruyor. Haksızlık.
Hoppa. Vurdu.
Aimbot mu oldun lan sen?
Hoppa. Hadi be, ıskaladım.
Aa, Diamond Pick.
Aa.
Abi yapmayın, son canım. Son 2 canım.
Abi ya dönmüyor bu lanet mouse ya.
Mouse'u bozuk. Ezdik. La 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 la.
Hoppa. Oha ıskaladım lan.
Abi ben bu teke tek de niye alamıyorum? Öldüm ben. Ha, son canım. Hemen full ok çalışacağım abi, son canım.
Oha abi. Bir okla çok kötü alıyorlar beni.
Fark ettim nasıl. Abi çok yakından bir saniyede sıkıyor. O yüzden.
Hoppa. Oha. Amanın.
Aman aman. Neler neler oluyor maç. Dikkat et Diamond Pick.
Of. Abi kim bu ya?
At KS öldüm. Ben seni izleyeceğim. Kaç canın kaldı?
Hoppa. Az kadın.
Kaç canın kaldı? Öldün. O alır seni.
Öyle aldım. Aha kim aldı? Ben aldım. Ben aldım.
Öleceksin.
Bir adam bana ok atıyor ama göremedim. Heh.
Abi bir tane oku var, öldür işte.
Hoppa.
Abi 20.
Hoppa. Ah.
Abi 21 kill almış adam.
Ben mi? Hadi be.
Sen mi? Nerede sen de 21 kill?
Abi ben de çıktım, öldüm.
İyi tamam. O zaman bir sonrakinde görüşürüz.
Abi 8 kilo aldım ya.
Bir sonrakinde görüşürüz.
Sonraki part.
Evet arkadaşlar, süremize baktık ve 8 dakika olmuş. 3 part yani 3 maç yaptık. Bence yeterli bir süre.
Aynen arkadaşlar.
Sana fikrin sorun olmadı zaten, o yüzden.
Olsun abi.
Öyle.
Hadi bir şeyde daha görüşmek üzere.
Aynen. Sonraki bir One in the Chamber'da, Hunger Games'te falan görüşürüz. Görüşürüz.
Kapatın.